Şimdi şöyle söyleyeyim, bir defa büyük taarruz öncesinde o süreçte bazı ateşkes görüşmeleri, barış görüşmeleri vesaire var ama Mustafa Kemal çok net savaşmadan Yunanların atılmayacağının bilincinde. O nedenle bu girişimleri desteklemekle beraber ordunun hazırlığı konusunda hiçbir tesadüfe yer bırakmıyor. Birincisi bu. İkincisi, mecliste o dönemde çok büyük bir eleştiri atışı var, salvosu var. Özellikle ikinci grup mensupları bizim ordumuz taarruz edemez diyor. Bu tabii çok işimize yarayan bir propagandaya dönüşüyor. Ve İngilizlerin, Yunanların zihninde taarruz etmesi mümkün olmayan bir ordu algısı yaratıyor. Nitekim taarruza birkaç gün kala bile Yunan ordusu bizden taarruz beklemiyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü taarruzun başarısı baskına bağlı. O baskının olabilmesi gizliliğe bağlı. O gizliliğin olabilmesi bir sürü tedbire bağlı. Netice itibariyle işte Haziran ayında Mustafa Kemal artık taarruz emrini veriyor. Taarruz emrini veriyor ve Ağustos ayının başında İnönü taarruza işte ikinci yarısında hazır olabileceğini ifade ediyor. Sonuçta şöyle düşünelim. 224 bin kişilik bir orduya 207 bin kişilik bir orduyla, genel olarak söylüyorum, taarruz edeceksiniz. Bu askerliğe aykırı bir şey. Çünkü askerlikte genel olarak taarruz 1'e 3 üstünlüğü gerektirir. Ama ne yapıyor? Riskler alıyor. Riskli bir plan yapılıyor. O planın özünde şu var. İşte gözümüzün önüne Eskişehir, Afyon'u getirelim. Cephemizi de Konya'ya doğru döndürelim. Bizim kuvvetlerimizin ağırlıklı bölümü bu Afyon'la Eskişehir arasında ve Yunan ordusu da bir taarruz olursa diye kol ordusunu, ihtiyat kol ordusunu getirmiş, tam onun karşısına Döver bölgesine koymuş. Ve kuvvetli olarak bulunduğu yer ise ağırlıklı olarak Afyon'un güneyi. Hiç beklenmedik yerde Mustafa Kemal Afyon'un güneyinden taarruzu benimsiyor. Bunlar tartışılıyor tabii. Ama kuvvetlerimizin çoğu Afyon'la Eskişehir arasında, ikinci ordunun bölgesi orada ve ikinci ordunun emrinde. Onları pat diye alıyorlar.
Arka taraftaki Akşehir bölgesindeki Süvari Kolordusu'nu da alıyorlar. Hepsini Şuhut bölgesinden Afyon güneyinde topluyorlar. Dolayısıyla 40 kilometrelik bir alanda, yani Çiğiltepe ile Kalecik Sivrisi arasındaki bölgede 1'e 3 üstünlük sağlayacak bir kuvvet yapısı ortaya çıkartıyor. 1'e 3 üstünlük. Bununla da yetinmiyor. Bununla da yetinmiyor. İki tedbir daha alıyor. O da şu. Süvari Kolordusu'nu hiç beklenmeyen bir bölgeden, Ahır Dağı üzerinden düşmanın gerisini kuşatacak şekilde manevra yaptırıyor. Ve birinci ve dördüncü kolordularımızla, yani o 13 kilometrelik bir alanda Tınaztepe ile Kalecik Sivrisi arasında o 13 kilometrelik alanda, altını çizerek söylüyorum, 1'e 6 üstünlük sağlayacak kuvvet oluşturuyor. Yani 15 bin Yunan askeri var. Karşısına 90 bin Türk askerini yığıyor. Bütün bunları gizlilik içerisinde yapıyor. İşte Mustafa Kemal Ankara'da diye haber yayılıyor. İstanbul'la iletişim kesiliyor. Öyle bir dedikodu yayıyorlar ki Türk ordusu, çay partileri var.
Çay partileri falan.
Mustafa Kemal'le Türk ordusu isyan etti sözleri var. Bu arada tabii bununla bağlantılı olarak düşman gerisinde faaliyet gösteren demirci akıncıları gibi özel kuvvet birlikleri var. Bununla da İzmir'le Uşak arasında bazı istasyonlara demir mühimmat taşıyan trenlere tahripler yaptırıyor. Yani bir taraftan da o yapılıyor. Ve netice itibariyle işte büyük Fethi Okyar Londra'da barış arayışında. Bu arada bir İngiliz subay heyeti geliyor, cepheyi görüyor. Diyor ki burayı Türkler 6 ayda geçebilirlerse 6 günde geçtik diye övülsünler diyor. Şimdi böylesine bir aymazlık içindeler bir anlamda. Ama Türk ordusunun gizlilik tedbirleri de çok önemli. O 3 kolorduyu kuzeyden güneye doğru alırken işte kademeli olarak intikal ettiriyor. Yani her gün bir birlik geliyor, bir yeri işgal ediyor. Ertesi gün uçaklar, Yunan uçakları keşif yaptığında orada birlik görüyorlar. Aslında oradaki birlik, A birliği daha güneye gitmiş. Onun yerine daha kuzeydeki birlik gelmiş. Buna benzer. Terse yürüyüşler yaptırıyorlar gündüz. Atların kuyruklarına çalıları bağlıyorlar. İşte kuzeye doğru Türk ordusu gidiyor. Dolayısıyla taarruzu güneyden beklemiyor. Ya böyle hem stratejik düzeyde hem operatif düzeyde hem de taktik düzeyde çok önemli tedbirler alıyorlar. Bu kuvveti oluşturarak işte o Kütle enerji formülü var ya, mc kare. O mc kareyi orada şiddet ve yoğunluk olarak ve sürat olarak karşımıza çıkartıyor. Süvari Kolordusu 26'sı sabahleyin telgraf hatlarını, işte ulaştırma hatlarını, demir yollarını kesiyor ve düşmanın derinliklerine giriyor. Mustafa Kemal, Fevzi Paşa ve İsmet Paşa Kocatepe'de 6-7 kilometre mesafede taarruz eden birliklere geç kaldınız diye uyarıda bulunuyor. Bu arada Hacı Anestis 400 kilometre mesafede bir takım olması mümkün olmayan emirler veriyor bu ihtiyat kolordusunun kullanılmasıyla ilgili. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in çok net kritik yerde, kritik zamanda bulunma özelliği bütün muharebelerde vardır o. Sakarya'da var, işte her tarafta var, Çanakkale'de var, Doğu cephesinde var, Bitlis, Muş muharebelerinde var. Ayrıca Filistin'den çekilirken var. Bütün bu özelliklerini muharebe sahasına yansıtıyor. Öyle ki 26'sı sabahı Kocatepe'den Halis Bıyıkday Paşa'yı, 23. Tümen Komutanı'nı uyarıyor. Niye geç kaldınız taarruza diyor. Yanındaki birliklerin yanaşmasını bekliyor. Yani Mustafa Kemal hiçbir şekilde kenara çekilip olayı seyretmiyor. Yani büyük bir şey. Sonra da biliyorsunuz işte gelişmeler. Evet. Cephe 27'sinde yarılıyor. Afyon o gün ele geçiriliyor. Kocatepe'den bizim komuta heyeti de Afyon'a iniyor. 28'i 29'u çeşitli tesadüf muharebeleri şeklinde geçiyor. Çünkü Yunanlar üç kol halinde işte Eskişehir, Bursa istikametinde, bir kısmı Döver Kütahya istikametinde, Gediz istikametinde, bir kısmı da Dumlupınar istikametinde çekiliyor. Ama bir kısmı da kurtulup Uşak, İzmir istikametinde çekiliyor. Bunlara karşı tedbirler alınıyor. İşte 30'u sabahı geldiğinde orada çok ilginç bir sahne var. İşte durum haritası dediğimiz bir harita vardır bizim askerlerin. İki tarafının durumunu görürsünüz orada. Kırmızı ve mavi şeklinde. Ben anlatıyorum ama
Son 8 dakikamızmış. Siz cümlenizi bitirdikten sonra 4'er dakika yeniden o şekilde hakkaniyetli olması için.
bitireyim. Evet, bitireyim. Tamam, bitireyim. 30'unda sabahleyin işte Tevfik Bıyıklıoğlu durum haritasını işliyor, getiriyor. İsmet Paşa'nın önüne koyuyor. İsmet Paşa hemen Mustafa Kemal'e gönderiyor. Bakıyor, tam diyor fırsat gelmiş. Üçlü toplantı yapıyorlar. Toplantıda aldıkları karar şu: Türk'ün Kurtuluş Güneşi bugün doğmuştur diyor. Ve süratle taarruz emrini yazıyorlar. Fevzi Paşa kuzeye 2. Ordu ve 5. Süvari Kolordusu'na gidiyor.
Mustafa Kemal de 1. Ordu bölgesine gidiyor. Akşam işte o 11. Tümen bölgesi ve cephe Aslıhanlar bölgesinde daraltılıyor ama küçük bir çuvalın ağzı açık kalıyor. Oradan bir kısım Yunan kuvvetleri kaçıyorlar. Onlar da takip harekatıyla imha ediliyor. Yani özeti bu işin.
Evet.